Merhaba çocuklar. Bugün Mert Ali ile çok güzel bir video ile karşınızdayız. Mert Ali, bugün ne oynayacağız seninle? Arkadaşlara söyle bakayım.
Pilavda oyun oynuyorum.
Evet, bugün Play'de oyun hamurları oynayacağız arkadaşlar.
Allah!
Şöyle Mert, Mert arabasını getirmiş çocuklar bu arada. Mert'in burada küçük bir çam ağacı da var.
Açıyorum.
Mert, bunu nereden getirdin? Dın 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 odadan. Evet çocuklar, başlıyoruz. Mert Ali.
Hadi açalım.
Şöyle bir kutusu var. Önce çocukların bir kutusunu göster şöyle.
Bak.
Arkadaşlar böyle bir kutusu var.
Pilavda oyun oynuyor.
Evet, burada çocuk gördüğünüz gibi içerikler üretmiş ve biz de böyle bir şeyler yapmaya çalışacağız inşallah Mert'le.
Allah.
Evet Mert Ali, aç bakalım da görelim.
Açıyorum.
Biz bununla çok güzel içindeki şekillerle çok güzel şekiller yapacağız.
Allah.
Ördek görüyorum. Burada küçük bir e, kur, ne görüyoruz? Kurbağa var burada. At var.
At.
Küçük bir Mert Ali, bu ne kurabiyeydi? Bir hikayesini anlatmıştım sana.
Em, em, kurabiye adam.
Kurabiye adam, evet. Evet, Mert Ali bildi, kurabiye adam. Evet, şöyle açalım.
Anne aç.
Ben de Mert'e biraz yardım edeyim çocuklar.
Aç. Aç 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 aç.
Şöyle. <gasps> İnanılmaz. Ne kadar şaşırtıcı Mert Ali. Mert Ali aça aça bunu açtın değil mi annem ya? Burada bir karton çocuklar. Bunu dur şöyle bak.
Karton.
Sana kolaylaşma takdim. Şöyle bak, şöyle çocuklara gösterelim. Evet çocuklar. Mert Ali say üçe kadar.
Bir.
Bir, iki, üç.
İki.
Evet çocuklar, bakın. Mert Ali nasıl heyecanlısın böyle? Bir dakika ya, bir dakika. Ne kadar heyecanlısın böyle. Dur, dur, dur. Dur. Şöyle çocuklara göstererek açalım. Şöyle bak. Evet açalım. Hadi bir, iki, üç diyelim. Yine.
Bir.
bir, iki, kaldı şuradan bak şuradan.
İki.
bir, iki ve üç. Evet çocuklar. Aa Mert Ali.
Evet.
Hangi renk var orada? Al bakayım eline.
Ben kırmızı alacağım.
Bir tane kırmızı rengimiz var çocuklar.
Tane var bir renk.
Bir tane mavi rengimiz var.
Tane.
Bir tane de sarı tabii ki.
Sarı. Açıldı.
Burada çok şirin bir kalbimiz var çocuklar. Tın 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 tın. Evet. Burada ne varmış Mert? Bu ne? Papatyaya benziyor. Çiçek.
Baba.
Çiçek diyelim.
Çiçek.
Burada bir hmm, oval gibi böyle U değişik bir şey.
Aa, bir şey. Aa, anne bak.
Burada bir yıldız var.
Bak, aa, bak.
Bu neymiş? Bıçak mı?
Bıçak değil. Böyle içine hamur koyuyorsun, böyle bastırıyorsun.
Evet, ne kadar zekisin Mert.
Hamur. Çok güzel.
Değil mi?
Ben bunu dayanamadım ya.
Bu neydi şekli Mert?
Yıldız.
Bir tane yıldızımız var. Bu ne? Köpek. Hav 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 hav.
Köpek. Köpek değil o.
O ne? Kedi mi?
Hayır, köpek.
Bir tane de kurabiye adam. Hmm. Burada da Mert'in önceki, burada da şekillerimiz var.
Anne, anne, buraya da hamur açalım.
Biz başlıyoruz çocuklar. Şimdi nasıl bir şey yapacağız?
Anne, anne aç, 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 aç.
Açayım mı anneciğim? Açalım anneciğim. Şöyle açıyoruz çocuklar. Mert önce mavi renkten başlamayı tercih etti. Mert Ali, en sevdiğin renk hangisi?
Kırmızı mı?
Hı hı.
Benim en sevdiğim renk hangisi? Kırmızı. Ben de kırmızıyı çok seviyorum ama genelde fuşya rengini daha seviyorum gibi.
<laughs>
Evet. Ay Mert Ali bu biraz maviden sanki gökyüzü mavisi gibi Mert, değil mi?
Ben, ben, nerede, nerede o şey?
Ne yapacağız şimdi anne? Burada. Mert Ali, ama Mert Ali birazcık onu bıçakla kes, bıçakla.
Tamam.
Bıçağımız var burada akıllım. Şöyle tut.
Ben, ben, ben bunu keseceğim.
Ya Allah, hadi Mert. <laughs> Ama anneciğim bıçak bu. Sen...
Bu, bu ne?
O ne?
Bu ne?
O ne?
Bu ne?
O ne? <laughs>
Ben, ben bıçak.
Bu ustura gibi böyle.
Yapma.
Ya ben de kırmızı rengi alacağım.
Yap.
Ama birlikte oynuyoruz, o zaman birlikte yapalım.
Tamam.
Bu biraz da pem-, pembe gibi arkadaşlar.
Pe pembe değil.
Kırmızı. Arkadaşlar ne kadar alakasız bakın.
Kırmızı. O kırmızı.
Biri fuşya, biri kırmızı. Mert Ali kocaman ama sıkmaz makine.
Koyayım.
Biraz daha küçük bence.
Hayır, sıkar sıkar.
Hmm, sıkmayacak bence.
Bak. Allah.
Yapamadım Mert.
Allah belanı versin.
<laughs> Anneciğim öyle şeyler söylemiyoruz. Çocuklar siz burayı duymayın.
Oo! Bak.
Göster çocuklara.
Bak.
Mert Ali bir şeyler denemeye çalışıyor ama ben de şöyle tabii mutfak.
Anne. Anne.
Ben bir tane kurabiye adam yapmak istiyorum Mert Ali. Hep içimde kalmıştı bir. Aa Mert Ali. Biz önceki videolarda çocuklar yılbaşı kurabiyeleri yapmıştık. Onda da böyle şekillerimiz vardı değil mi Mert?
Aha.
Kurabiye adam şeklimiz vardı. Hem onlara ne koymuştuk biz Mert Ali?
Jelibon.
Üzerine bonibon koymuştuk.
Aha. Bir de jelibon.
Evet, ben bir tane kurabiye adam yapmak istiyorum.
Ben, ben bunu yapmak istiyorum.
Oyun hamurları biraz anormal kokuyor değil mi Mert?
Evet. Aa, bu daha güzel kokuyor.
Evet, bakın.
Tamam.
<gasps> Kurabiye adama bak Mert Ali. Çok lezzetli. Bakın çocuklar bakın. Aa, kafası koptu.
Kapısı koptu. Allah.
Mert Ali kurabiye adamın kafası koptu.
Oo, bak.
Mert iki renge karıştırmış çocuklar. Bakın ben kafası koptu. Mert Ali kurabiye adamın kafası koptu.
Öldü.
Of. Neyse şöyle bağlayayım. Evet. Allah'tan tıp diye bir şey var.
Bu, anne bak.
Bakın çocuklar.
Anne bak.
Hey merhaba. Ben bir küçük kurabiye adamım. Mert'in kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın videoları çocuklar. Eğer videoları beğenip kanala abone olursanız ben sizi çok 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 severim.
Ben, ben evi açacağım.
Evet.
Ev rengi.
Üf, biraz kokusuna takıldım. Mert Ali ayak gibi kokuyor. Ne gibi?
<laughs> Evet.
Labi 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 labi.
Mert Ali, kurabiye adama bir de arkadaş yapayım değil mi ben?
Tamam.
Ama onu mavi renkten yapayım.
Ben de değişik renkten yapacağım.
Evet, ben de bir tane kurabiye adama mavi renkte bir arkadaş yapacağım. İnsan arkadaşsız olmaz, canı sıkılır.
Hı hı.
Geliyor kurabiye adam, sana mavi renkte bir tane arkadaş yapıyorum. Sen hiç üzülme orada, tamam mı?
Ben de sana bir yemek yapıyorum.
Üzülmüyorum. Üzülmüyorum, hiç üzülür müyüm? Tabii ki de yaparsınız ama bu sefer arkadaşımın kafasını kopartma. Bu sefer tabii ki arkadaşın kafasını kopartmadım. Bakın arkadaşlar.
Ben de ona bir yemek yaptım.
Onlara iki tane kurabiye adam arkadaş oldular.
Ben de ona bir yemek yaptım.
Lay la lay la lay lay.
Ben de ona yemek yaptım.
Evet. Ay Mert Ali dikkat et.
Ay.
Evet. Bir de ah, düştüler.
Öldü.
Oo, evet.
Ye.
Onlara bir de kalp yapalım mı?
Ha, evet.
Veya onlara bak şurada şek bunlara ev evde yapabiliriz.
Ha.
Bak burada ev şeklimiz var.
Bak bir de renkleri karıştıracağım.
Evet. Hı hı.
Bunu, bunu da buraya koyalım.
Mert Ali.
Koydum. Ve sıkıyorum.
Şöyle bir kalp. Aa, ev yapacaktım.
Bakayım Allah Allah bilen.
Mert Ali, ben ev yapacaktım.
Ne?
Düşürdün anne. Ev yapacaktık.
Ha mı yapacaktın?
Ben, hayır sen yap anneciğim. Ben de güzel onlara güzel bir kalp yaptım.
Oo, anne bak.
Oo Mert Ali. Ne kadar değişik.
Bastır.
Onu ben de kullanabilir miyim?
Evet. Bak.
Tabii ki kullanabilirim bence de.
Kullan. Kullan bir bak. Bak.
Bakayım.
Dur bir çıkarayım şunları bir.
Çıkar bakalım.
Çıkarıyorum. Bu ne kadar sert.
Hmm. Ne kadar sert ama havalar soğuk olduğu için anneciğim. Havalar soğuk olduğu için otomatik olarak bunları da etkiliyor. Şimdi ben on kurabiye adamlara ev yapmaya çalışıyorum. İnşallah da yapacağım gibi.
Allah.
Aa, hmm, şöyle bir ev. Şunu bıçakla keseyim o zaman.
Ben, ben de bunları çıkarıyorum senin için.
Arkadaşlar bakın Mert'le ne kadar uyumsuz çalışıyoruz değil mi? Mert değişik bir şeyler yapıyor. Ben de kurabiye adamın peşinde takıldım gidiyorum öyle. Alın kurabiye adam size bir tane ev. Ablanızdan size bir tane ev. Gördün mü Mert Ali kurabiye adamlarımızı?
Bak ben de onlara bir şey yapıyorum.
Mert burada değişik bir şeyler yapıyor ama ben çözemedim.
Dur. Yapalım. <gasps> Gitmiş içinden.
Aa, hepsini yere dökmüşsün. Ben onu kullanabilir miyim?
Kullan.
Tamam, bu neymiş ki böyle değişik? Mert Ali bak burada bir tane ayıcık var.
Benim.
Evet.
Ben bunu sıkıyorum.
Sıkıyor Mert Ali şimdi. Sık.
Limon yapıyorum.
Oo.
Limon yapıyorum.
Limon yap. Mert Ali.
Aa. Ne?
Bunlarla böyle güzel şeyler de yapabiliriz aslında.
Basıyorum. Allah'ım. O anne ben de bundan yapacağım.
Yap anneciğim.
Aldım şimdi.
Evet çocuklar, başka neler yapalım? Başka ne yapalım Mert çocuklara?
Ben, ben bunu alacağım. Bunu koyacağım.
Çocuklara şöyle bir tane köpek yapayım ben ya.
Ben, ben de bunu alacağım.
O kadar evleri var, arkadaşları var, kalbi de var. Yanında bir tane köpekleri olmasın mı? Bir hayvancıkları.
Olsun, olsun.
Bir tane de. Arkadaşlar, hayvan beslemek bence dünyanın en güzel şeyi. Hayvanlarımıza sahip çıkalım, onları besleyelim. Kamu spotu. Değil mi Mert Ali?
Bir de şunun içinden bir çıkartayım bunu. Hemen kalıplara koyacağım.
Evet. Ho ho ho.
Kalıbı koyacağım.
Bakın arkadaşlar, bir tane köpek yaptım. Mert Ali, ben bu kadar şekil yaptım. Sen nelerle uğraşıyorsun böyle burada?
Bir yemek yapıyorum size.
<laughs> Bize yemek mi yapıyorsun? Wow.
Ha, aa, ama gerçek yemek yiyecek. Yemeyeceksiniz.
Mert Ali, peki yemek demişken en çok sevdiğin yemek hangisi?
Nasıl?
Aa, çocuklara iyi şeyler söyle. Güzel şeyler yemekler yapalım. En sevdiğin yemek de söyleyelim. Mantı diyelim. Bir, iki, üç. Mantı. <laughs> Oraya.
Mantı.
Oraya. Bir, iki, üç. Mantı diyeceğiz. Bir, iki, üç. Mantı.
Mantı.
<laughs> Mantı, evet. Mert'in en sevdiği yemek mantı. Mert, hiç benim sevdiğim yemekleri sormuyorsun ama.
Sen ne istedin yemek ne?
Sen bilmiyor musun annenin en sevdiği yemek ne?
Bilmiyorum.
Ya. Gel kulağıma söyle. Pilav. Söyle arkadaşlara.
Pilav.
Pilav. Evet arkadaşlar, ben pilav seviyorum.
Ben bir saat sonra pirinç.
Ama bu pirinç pilavı. Pirinç. Al bakalım.
Ben şunu birazcık alayım mı?
Bir tane çam... Mert Ali, son olarak çam... bir tane de çam ağacı yapalım. Kanalı videoyu bitirelim, olur mu?
Hayır.
Olur. Bir tane de çam ağacı. Mert Ali yıldız yaptı bu arada. Ben de şimdi kocaman bir çam ağacı yapacağım.
Ben, ben birazcık birazcık da oynayacağım.
Evet. Evet arkadaşlar. Bir tane de çam ağacı yaptım. Mert Ali kulağım şöyle. Tamam.
Birazcık da
Hayır hayır. Tamam.
Şimdi, şimdi şu yıldız, şimdi şu yıldız.
Evet arkadaşlar, bir tane de kocaman bir çam ağacı yaptım. Evet. Evet. Mert, şimdi ben ne yaptım arkadaşlara söyleyelim.
Tamam
İki tane kurabiye adam yaptık. Bir tane kalp, bir tane ev, bir tane köpeğimiz ve bir tane çam ağacıyla ne olduğunu bilemediğim bir şey böyle. Evet Mert Ali.
Hı.
Kanal videoyu bitiriyoruz.
Tamam.
Videoyu bitirip bir sonraki videolarda buluşacağız değil mi Mert Ali?
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kal yap Mert Ali.
Bay bay arkadaşlar.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay de Mert.
Bay bay. Bay bay.
Bay bayın çocuklar. Ben de buradayım.